Değerli arkadaşlarım, bugün Türkiye gözyaşı döküyor. Türkiye'nin vicdanı kanıyor. Bugün Türkiye'nin her yerinde, bütün coğrafyamızda analar feryat ediyor. İlçelerde, köylerde ağıtlar yükseliyor. Bir tarafta gencecik fidanlar birer birer toprağa düşüyor. Diğer tarafta bu ülkenin cumhurbaşkanı çıkmış, muhtarlara fıkra anlatıyor. Bugün acı çekiyoruz biz, acı. Senin deyimine göre aileler mutlu oluyor. Aileler yanıyor. Türkiye yanıyor. Herkes kendine şu soruyu çok açıklıkla sormalı. on üç yıldır bu ülkeyi kim yönetiyor? Bugüne gelişin yol taşlarını döşeyenler kimler? Türkiye'yi on üç yıldır yönetenler hiç sorumlulukları yokmuş gibi, bugünü hazırlamada hiç dahilleri yokmuş gibi gündemlerini saraya kitlemişler. Yok sarayın adresini biliyormuş, yok bilmiyormuş. Varsa saray, yoksa saray. Yere batsın senin sarayın. P K K ve ileri gelenleriyle silah bırakmadan hukuk devleti kurallarını çiğneyerek pazarlık yapan sensin. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da kamu güvenliği boşluğunu doğuracak kararları sen aldın. P K K'nın şehir yapılanmalarına göz yuman sensin, senin yönetimin. Türkiye'nin birliğini, kardeşliğini, huzurunu adeta rehin vererek kirli pazarlık sürecini yürüten sensin, senin görevlendirdiğin devlet kadroları. Uyarılar, eleştiriler, iyi niyetli tespitler yapılınca da bunlar karşısında efendim bunlar çözüme, barışa karşı, bunlar kanlan besleniyorlar iftirasını yayan yine sen ve senin kadroların. Evet, açık söylüyoruz. Tek bir kişi Türkiye'de, tek bir kişi kendi korkularıyla, yetersizlikleriyle, her alandaki yetersizlikleriyle, ihtiraslarıyla, kirli tertip ve planlarıyla koskoca bir ülkeyi rehin almış durumdadır. Saraydaki kişinin niyeti açıktır ve fütursuzdur. Seçimle gelmiştir, seçimle gitmemek için her yolu deneyebilecek durumdadır. Tüm milletimize seslenmek istiyorum. Türkiye'yi hep beraber bu karanlığın esiri olmaktan kurtarmak zorundayız. Farklılık, farklılıklarımızı bir kenara koyup, ortak sorumlulukta buluşup, Türkiye için milletimizin hele de bugünlerdeki beklentisini karşılamak zorundayız. Güya Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönük sarayın yolunu bilmeyenlere saray kapalı diyor.
Hiç unutma, hiç unutma Recep Tayyip Erdoğan. Emperyalist işgalcilere karşı Gazi Mustafa Kemal'in önderliğinde kazanılmış o mukaddes milli mücadelemizin kalbi, merkezi Çankaya'nın adresini bilmeyenleri de aziz milletimiz hiçbir zaman tanımayacaktır. Sen de bunu unutma. Yurttaşlarımız sorunlarına çözüm bekler. Ülkemizin sorunları her geçen gün daha da ağırlaşırken Tayyip Erdoğan hırsıyla Türkiye'yi seçime sürüklemekte ısrar etmektedir. Diğer muhalefet partileri de Tayyip Erdoğan'ın iktidar hırsı için Türkiye'ye bedel ödetmesine onların da seyirci kalmama durumları vardır. Buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Açık ve net söylüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi hükümet kurma sorumluluğunu almaya hazırdır. Türkiye'yi hiç kimsenin iktidar hırsına kurban etmemek için çözüm üretmekte, yurttaşlarımıza nefes aldırmakta da kararlıdır Cumhuriyet Halk Partisi. Tayyip Erdoğan ipe un sermeyi bırakmalıdır. Ve milli iradenin, demokratik teamüllerin gereğini yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi'ne görev vermek durumundadır. Aksi takdirde milli iradeyi iktidar hırsı için rehin alanları, Türkiye'yi ateş çemberinin içinde kendi hırsı için hükümetsiz bırakarak bir erken seçime sürükleyenleri ve seçmenin yedi Haziran'da koyduğu iradeye direnenleri, önce ben diyenleri, önce benim çıkarlarım diyenleri milletimiz asla unutmayacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi, Kaçak Saray'dan gelen tüm engellemelere, diğer siyasi partilerin çözümsüzlükte ısrar etmelerine rağmen önce Türkiye demeye, ülkemizi bu ateş çemberinden çıkaracak bir çözüm için her türlü fedakarlığı ve mücadeleyi sergilemeye yedi Haziran'dan bugüne kadar her adımda olduğu gibi bundan sonra da sorumluluğunu yerine getirerek devam edecektir.